Tamam, geç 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 geç. Geç geç geç. Evet. Oldu. Şimdi de evet, tamam. Yes be. Tamamdır. Evet. Ben girişimi tekrardan yapayım. Herkese merhaba, ben Cranium. Ee, Braid'e devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi demin iş üstündeydim. Geçen videodan sonra, geçtiğimiz videodan sonra durmadım. Yapana kadar devam ettim işte. Hmm. Yine mi aynı bok? Evet, yine aynı boku yapacağız. Şak şak şak, tamam. Tamam. Şimdi olmadı. Şimdi o oraya çok hızlı bir şekilde geçirmem lazım herhalde. Hmm. Bir saniye, üst kata çıkalım. Üst kata çıkalım. Tamam. Evet, aldı. Aldı. Umurumda değilsin artık. Seni küçük bok. Artık ben aldım parçamı. Güzel. Ee, yine iki kapı var. Herhalde bu kapıdır. Yani oldu işte. Neden iki kapı var ki? Anlayamıyorum o olayı. Tamam. Oba. Tamam. Güzel. Şimdi bu burada, um, bu ne ya? Oraya ben nasıl çıkayım be? Aa! Bu ne ya? Bir saniye, buradan hayvan gibi bir şey geçiyor. Evet. <laughs> Vay be. Evet. Tamam. İyi fark ettim. Bir oynayalım mı şununla? Oynayalım, oynayalım. Hoppa! Bir saniye. Mikrofon düştü. Mikrofon düştü. Sakin ol. Sakin ol oğlum. Şunu bir şey yaptıralım. Dur. Tamam. Tamam, halloldu. Her şey iyi. Sıkıntı yok. Her şey yolunda. Hmm.
Ya, birbirinize otomatik girin işte. Niye uğraştırıyorsunuz beni? Köşeler. Bu kesinlikle buranın çizim şeklinden öyle görünüyor. Ee, bu buranın. Çekil. Bak o oranın değil. Ya hiçbir <laughs> parça hiçbirine oturmayacak herhalde. Daha yani ya olmadı. Ee, heh. Şükürler olsun. Hayır. Belki böyledir. Hayır, böyle değil. Belki böyledir. Belki böyledir, bilmiyorum. Bu sol üstte gelecek. Hayır, böyle değilmiş o zaman. Şunu bir takayım. Tamam. Yani puzzle'lardan tiksindim resmen şu oyunda. Ee, buraya. Sen nereyesin ya? Senin niye ben parçan ha buradasın. Lan otur bir yere artık. Evet, iki parçamız kalmış. Güzel. O da bir sonraki odada herhalde. Hmm. Güzel gidiyor. Tamam. E, sola koşunca ne olacak? Ya! E, ben de bunu merak etmiştim işte. <laughs> Sola koşunca ne olacak diye. Yani sola koşunca anahtarımız düşüyor. Senle ilgili bir bok var kesin burada. Bir saniye. Sen buradan çıkabiliyorsun. Tamam. Lan! Anahtarı aldı. Bir saniye. Anahtarı aldı. Lan anahtar gitti. <laughs> Anahtar gitti. He, tamam, geri getir. Akıllı ol lan. Lan bu niye buraya geldi? Hmm. Lan dur be oğlum. Bir dakika, bunda bir terslik var. Bir saniye.
Tamam. Ben buna bu anahtarı verecek miyim? Ya da vermeyecek miyim? Onu anlayamadım. Hmm. Evet, burası yine çok zor bir puzzle'a sahip bir mekan çıktı. Ya dur be. Ver anahtarımı. <laughs> Ay çıldıracağım. Çıldıracağım, anahtarı alıp alıp kaçıp duruyor. <laughs> Yeter. Böyle gelsem ne olur? Böyle bir şey olmuyor ki. Hmm. Buradan böyle atlayabiliyor muyuz? Atlayabiliyoruz. Neymiş bu? Hmm. He. He. Şimdi bir saniye, bir saniye. Şimdi ben bu herife anahtarı vereyim mi yine vermeyeyim mi? Vereyim mi vermeyeyim mi? Anahtar nereye gitti? Anahtar niye orada kaldı? Aptal. Ha geldi, tamam. Yahu var ya. Yahu anahtar kaldı ama. Ne olacak? Shit. Hmm. Şimdi anladığım kadarıyla üst kata çıkaramıyorum ya ben bunu. Üst kata çıkarmak için buna vereceğim. Al şu anahtarı. Al şu anahtarı be. Tamam. Tamam. Tamam, şimdi seninle biraz oynayalım diyeceğim ama nasıl olacak ya? Yani öyle boktan ki durum.
Hadi. Hadi. Ya ya al işte şunu ya. Ha? Oh be. Of. Yapana kadar canım çıktı canım. Canım çıktı. Lanet olası şey ya. Ne zormuş. Gerçekten inanılmaz zordu. Ee, herhalde sizin görmediğiniz bir kırk beş dakika falan uğraştım ben bununla çünkü. Aşağıda bir tane şeyimiz var. Bir tane daha kapak var. Onu da Allah bilir nasıl alacağız yani. O bambaşka bir dünya zaten. Bir dakika açalım. Açtım. Bekledim. Tamam. Tamam, bu daha kolay olabilir, bir saniye. Ye! Yahu neden olmuyor? Neden? Neden olmuyor? Hadi. Hadi be adam ya. Of, olsun artık. Heh. Oh be. Oh be. Ay sonunda. Sonunda şuradan kurtulacağım için o kadar mutluyum ki. Herhalde oyunun en zor yeri falan herhalde burası yani. Buradan daha zoru var mıdır bilmiyorum. Ama beni mahvetti. Gerçekten mahvetti yani. Ay ay. Resmen bu bölümde ne kadar harcadım bir bakacağım. Herhalde bir yarım saat kırk beş dakika uğraştım. on beş dakikalık video için. Evet, prensi daha biz sormadan adam prens burada değil derken ne o dinozor mudur ne boktur. Aldık başımızı gittik. Bir saniye, şu puzzle'da tamamlayacağım. O kadar uğraşmışım. Tamamlamazsam olmaz. Yes. Güzel. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Biraz uğraştırdı beni açıkçası, bayağı yordu. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.